Arkadaşlar, size bu videoda Almanya'nın göç politikasının neden işe yaramayacağını ve hangi hataları yaptıklarını anlatacağım. Önce grevlerden başlayacağım çünkü şu an inanılmaz bir grev dalgası var. Bugün Berlin'de bazı hastaneler greve gideceklerini açıkladılar. Sebebi maaşların yetmemesi. Geçen perşembeden bu pazartesiye kadar çöpler toplanmadı çünkü çöpçüler de grevdeydiler. Postane çalışanları zaten grevdeler. E, mektuplar falan şu an geç geliyor. Önümüzdeki hafta öğretmenler greve gidecek. Onlarınki maaşla ilgili değil ama çalışma koşulları ile ilgili. Havalimanı tekrar greve gitti. Dün bütün uçuşlar iptaldi Berlin'den hepsi. on ikinci ayda ben Türkiye'ye gelecektim. O zaman da grev yaptılar. Bütün uçuşlar pat diye iptal oldu. Uzun bir süredir onlar da grevdeler. Arkadaşlar, bu mesleklerin çoğunun grev sebebi maaşların yetmemesi. İnsanlar bugün full time çalıştıkları zaman maaşları buna rağmen yetmiyor. Son dönemde kiralar çok arttı. İnanılmaz bir gıda enflasyonu var. Bakın e, bazen enflasyondan bahsedince Türkiye'deki arkadaşlar ha Almanya'da yüzde sekiz siz ne enflasyonu falan diyorsunuz. Arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bakın biz hep çoğu, yani benim videomu izliyorsanız çoğunuz normal insanlarız. Zaten sadece gıdada yüzde yüze yakın bir enflasyon olduğunda zaten bir o kadar fakirleşmiş oluyorsun. Bu inanılmaz fakirleşmenin sonucu olarak da bu grevler yaşanıyor. Şimdi Almanya'nın göç politikasının sebebi ne? Çok basit arkadaşlar. Birincisi tabii ki nüfus yaşlanıyor. Bu bir sebep. İkinci sebepse birçok meslekte açık var. Peki şimdi diyeceksiniz ki lan Almanya milyonluk bir ülke. Küçük bir ülke de değil yani. Ve nasıl olur? Her meslekte açık var abi. Yani bugün hastaneye gidin, doktor açığı var, hemşire açığı var. Postane yıllardır çalışacak insan arıyor. Bulamıyorlar. Yıllardır bulamıyorlar. Bak iki bin on birde ben Saarbrücken'deydim. O zaman bir İspanyol kızla beraberdim. O da Erzieherin olarak Ausbildung yapıyordu. Yani meslek yapıyordu. Erzieher'ini size nasıl çevirebilirim? Eğitim alanında çalışıyorlar. Öğretmen değiller ama eğitim alanında çalışıyorlar. Çocuklarla ilgileniyorlar. Bakın daha iki bin on bir yılında bunun açığı vardı Almanya'da. Bak iki bin on birden iki bin yirmi üçteyiz. on iki on üç sene olacak. Bunu hala kapatamadılar. Ben hatırlıyorum iki bin onda daha o zaman Saarbrücken'de konservatuvar okuyordum. O zaman bize Saarland'da, yani o eyaletin eğitim senato değil de işte eğitim bakanlığı gibi, yani her eyaletin kendi eğitim bakanlığı var, öyle çevirebiliriz. Oradan bize konservatuvar insanlar gelmişti ve şey demişlerdi, yani öğretmenliğe geçmek ister misiniz? İnanılmaz bir açık var. Şu an binlerce öğretmen açığı var Almanya'da, bunu kapatamıyorlar. Postane çalışacak insanlar yıllardır açık var, kapatamıyorlar. Anlattığım gibi işte Erzieherin dediğim hani kreşte ve okulda çalışan insan Daha iki bin on birlerde başlayan açık vardı, hala kapatamıyorlar. Havalimanında yıllardır çalışacak e, eleman açığı var, kapatamıyorlar. Berlin'de geçen yaz çalışacak şoför bulamadılar. Yani Türkiye'den şoför mü getirelim falan tartışmaları vardı. Bunu hala kapatamıyorlar. Peki şimdi şunu soracağım. Buranın insanı salak mı? Aptal mı buradaki insanlar? Burada otobüs şoförü çıkmıyor mu? Niye çıkmıyor yani? Ya da burada postanede çalışacak insan yetiştiremiyor mu Almanya? Yani bu insanların böyle bir becerisi yok mu? Atom parçalamıyorsun ki abi sonuçta. Postanede çalışıyorsun yani. Şey aşağılamak için söylemiyorum. Ama bunlar hani çok böyle inanılmaz meslek grupları değil yani. Hani bunun sebebi yetiş, eleman yetiştirememek değil. Maaşların çok az olması. Maaşlar çok kötü arkadaşlar. Maaşlar yerle bir. Yani hani alım gücü inanılmaz düştü insanların. Öyle böyle değil. Yani hiç hiç dışarıdan anlaşılacak gibi değil. Genelde Instagram'da bana İngiltere'den çok yazan arkadaşlar oluyor. Orada zaten Almanya'dan sonra en çok İngiltere'den izleniyormuş kendi kanalım. Çok benzer şeyler olduklarını, yani benzer şeyler yaşandığını söylüyor arkadaşlar maaşlarla ilgili. Yani aldığın maaş bugün postanede, sosyal hizmetlerde, eğitim kurumunda, tıpta nerede çalışıyorsan çalış, Almanya için söylüyorum. Benzerini işte İngiltere için de söylüyorlar. Maaşın artık neredeyse yarısı kiraya gidiyor. Ve zaten bugün Almanya'da çoğu maaş iki bin iki bin beş yüz net bandında. Hani şimdi e, bazen çok sinirleniyorum. Yani mutlaka yorumun altına şey yazan olacaktır. Ben işte falanca firmada yazılımcıyım, dört bin euro maaş alıyorum. Herkes mi yazılımcı kardeşim? Bu işte postanede çalışacak eleman gerekiyor. Herkesin yazılımcı. İşte havalimanında çalışacak eleman gerekiyor. Hemşire gerekiyor. Yaşlı bakıcısı gerekiyor. Falan filan. Yani arkadaşlar sıradan insanların aldığı maaşlar bunlar. iki bin iki bin beş yüz ve yetmiyor. Size bir örnek vereyim. Hani bunu şu an göç politikasına bağlayacağım. O yüzden önce anlamanız için altyapı olarak veriyorum. Bir tanıdığım, tanıdık abim çocuğu oldu. Tabii ki e, temizlik firmasında çalışıyor Berlin'de. Çocuk olduktan sonra para yetmemeye başladı tabii ki. Yani firmada çalışıyor, bin dört yüz euro alıyor. Hani her gün sekiz saat bin dört yüz euro alıyor firmadan. Tabii çocuk olunca işte para yetmemeye başladı. Çocuğunu da seviyor. İşte birazcık iyi bir kreş olsun dediğin zaman ekstra birkaç yüz euro vermen gerekiyor. Hani bir devlet kreşleri var, bir özel kreşler var. O da işte birazcık iyi bir kre-, kreşe verelim falan filan diye başladığında bir baktı maaş tabii ki yetmiyor. Zaten yetmiyordu. Zaten devletten kira yardımı bilmem ne falan filan alıyordu. Şimdi diyebilirsiniz çocuk yardımı alıyor. Arkadaşlar çocuk yardımı bir çocuğun falan varsa bir hiç. Hiçbir işe yaramıyor para. Yani çocuk giderleri inanılmaz e, boyutlarda. Yani daha işte hafta sonu Viviana'ya araba, e, araba diyorum, ayakkabı aldık kız arkadaşıma. He, hemen yanımızda numaraları küçük, hem, hemen yanımızda çocuk ayakkabılarını gördüm, fiyatlar falan. Uf, yani çocuğu olanlar için durum hiç kolay değil şu dönem özellikle. Dolayısıyla işte bu abim şey dedi, üniversite okumamış kendisi. Ya dedi şoför açığı da çok var, bari hani gireyim şey yapayım, otobüs ehliyetimi yapayım. Ödüyorlar zaten meslek yaparsan. Geçersem sınavı otobüs şoförü olarak başlayabilirim. Abi dedim ne kadar alacaksın? İşte iki bin iki bin yüz arası falan. üç vardiyada çalışıyorlarmış. Yani altı gün çalışıyorsun, iki gün boş, altı gün gibi bir şey var. Vardiya yani üçüncü haftada hep gece çalışıyorsun. Dedi ki ben yaparım yani. Yani artık en az iki bin lazım çünkü çocuk olduğu için para yetmiyor. Okey abi ehliyeti yaptı, eğitimlere gitti, sınavları kazandı falan filan. E, otobüs şoförü olarak da başladı. Ve arkadaşlar üç ay sonra bıraktı. Bak altı ay adam hani onun direksiyon sınavı, başka testleri, mesleri falan filan derken o kadar emek vermesine rağmen bıraktı. Dedim abi ne oldu? Ya dedi iki bin euro alıyorum. Gece çalışıyorum. Hani gece çalışmak zaten şaftımı kaydırıyor dedi. üç haftada bir de olsa. Çünkü ritme birden dönemiyorsun. Bütün gün dedi tra- trafikteyim. Yapma riski var, o riski var, bu riski var. Ve dedi üstüne yine geçinemiyorum. Ya dedi ben dedi iki bin alıyorum. Çocuk olduğu için eşim tabii çalışamıyor. Çocuk şu an çok küçük. Ve biz dedi yine devletten yardım alıyoruz. E ben dedi devletten yardım alıyorsam niye kendimi yoruyorum ki? Temizlik firmasında kalırım. En azından sabah kalkarım. Öğlen işte iki gibi bitiriyor onlar. ikide diyor hani altıda başlıyorlar iki. ikide çıkarım giderim, en azından gündüz hani bana yetiyor. Kaza stresin yok, bir şeyin yok. Binlerce insanla uğraşmıyorsun falan filan. Mesela bu adam o kadar emek verip bıraktı. Niye? Çünkü yine geçinemiyor. Diyor ki mesela berber olsam alacağım para yine diyor bin dört yüz iki bin arası. Ya yine hiçbir şey değişmeyecek. Yani postaneye girse yine değişmeyecek. Burada belediyeden sürekli geliyorlar işte arabaları yanlış park edersen mesela ceza yazıyorlar. Ordnungsamt'tan geliyor insanlar. E, belediye için çalışıyorsun. Onu, onu da araştırmış mesela. Dedim onlar ne kadar? Dedi bin beş yüz alıyorlar ya dedi. bin beş yüzle kim geçinebilir? Ya bakın arkadaşlar size kaç tane meslek grubu, burnum kaşınıyor kusura bakmayın, alerji var biraz. Size kaç tane farklı meslek grubundan insan sayıyorum. Abi maaşlar yani yetmiyor arkadaşlar. Hemşire birçok arkadaş tanıyorum Türkiye'den gelen. Bir heves geldiler, emek verdiler, Almanca öğrendiler, denklik aldılar. Tek başına ev çıkmaya gelince olay, aa, bir bakıyorlar maaşın yarısı, en az yarısı sadece eve gidiyor. Ne kaldı? Hiçbir şey. Çok büyük hayal kırıklığı değil mi? Çok herkes için hayal kırıklığı oldu yani. Şu an hani benim Türkiye'den gelip görüştüğüm birçok insan iki bin küsür, iki bin bandında alan çoğu insan tek başına ev tutamıyor. Hep başka insanlarla kalıyorlar. Şimdi bunu peki göç politikasına nasıl bağlayacağım? Abi işte zaten olay burada kilitleniyor. Size verdiğim örnekler Türkiye'den örnekler. Yani mesela adam gelecek buraya, mesela en basit havalimanında çalışacak insan bulamıyorlar değil mi? Adam gelecek, dili yapacak, denkliği menkliği işte neyse mesleği için ne gerekiyorsa çalışacak, bir bakacak. Aa ulan devlet yardımı almadan geçinemiyorum.
Şu an çünkü olay oraya gidiyor. Alıyorsun ya böyle çok ay sonu yüz iki yüz euro cebine kaldı kalmadı maaşlar var. Bu zaten çok büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Çünkü deniz yok, güneş yok. Alım gücü olmadıktan sonra ne var? Yani çoğu için hani çoğu <laughs> insan en sonunda o noktaya çıkıyor. Birkaç sene geçtikten sonra. Yani bu açıkları artık yurt dışından insan getirerek çözebileceklerine inanmıyorum. Çünkü mümkün değil. Ya mümkün değil. Yani postaneye koyacaksın adamı. Adam zaten geçinemeyecek. Geçinemiyor çünkü. Lidl'da bilmem ne de burada marketlerde çalışan hani kasiyer geçiriyorlar ya kasadan etiketi okutuyor falan. Hiçbiri geçinemiyor. O aldığım para bin dört yüz bin yedi yüz bazen bin dokuz yüze çıkıyor. Kiralar minimum bin bin beş yüz. Mesela başka arkadaşım var. Eşi hamile oldu. Pat ikiz doğurdular mesela. dört kişilik ev lazım. Çocuklar büyüyecek sonuçta şurada beş altı sene sonra ilkokul çağına gelecekler. bin sekiz yüz eurodan aşağı ev yok. bin sekiz yüz ya. Kendisinin aldığı maaş iki bin üç yüz iki bin dört yüz. Eşi çalışmıyor. Nereden bulacak? Dolayısıyla ben göç politikasının işe yarayacağını zannetmiyorum. Çünkü maaşlar çok düşük artık. Yani Almanya bir şey sunamıyor insanlara. Şu an için böyle yani. Bilmiyorum, beş sene sonra belki çok inanılmaz değişik bir şey olur da çözerler de değişir. Sanmıyorum. Yıllardır kreşte çalışacak insan arıyorlardı. Yok. Yıllardır öğretmen yok. Yıllardır doktor açığı var. Yıllardır hemşire açığı var. Yıllardır devlet dairelerinde çalışan insan açığı var. Yok yani buranın insanı beceremiyor mu? Aptal mı? Değil. Çünkü bakıyor, diyor ki böyle de devlet yardımına düşeceğim. Lan diyor böyle de devlet yardımına düşeceğim. Niye diyor yani, niye yapayım ki diyor. İşte size örneği verdim tanıdığımda. Adam o kadar emek verdi. <laughs> Ulan dedi yani daha çok yıpranıyorum ya. Hem daha çok yıpranıyorum hem devlet yardımından çıkamadım. Yine devlet yardımına bağlı. Dolayısıyla arkadaşlar ben şu an için ışık görmüyorum. Ee, sizin için böyle paylaşmak istedim. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.